Geldiniz. Birinci oturumun konuşmacıları, Oturum Başkanı Hüseyin Yıldırım, Adalet Bakanlığı Strateji Geliştirme Başkanı. Tartışmacılar Mustafa Elçin, Adalet Bakanlığı Avrupa Birliği Genel Müdür Yardımcısı. Ee, Avukat Ahsen Coşar, Ankara Barosu Başkanı, masaya davet ediyorum. Buyurun.
Şunu bir kapatabilir miyiz? Mehmet şuna bir bak. Pardon. Efendim herkese günaydın. Bu güzel sempozyumun ikinci gününün birinci oturumunda e, buradayız. Dün çok güzel, zevkli bir toplantı oldu. Bu toplantının düzenlenmesinde katkısı olan herkese teşekkür etmek suretiyle başlıyorum. Bu toplantının e, birinci konuşmasını Yargı Reformu Stratejisi ön taslağı şeklinde ben arz edeceğim. Daha sonra Avrupa Birliği Genel Müdür Yardımcımız Mustafa Elçin Bey e, sunumu olacak. Son olarak da bu oturumun son konuşmacısı da Ankara Barosu Başkanımız Sayın Ahsen Coşar Bey sunumda bulunacaklar. Sunum planı açısından önce Yargı Reformu Stratejisi'nin hazırlanış nedeni, taslağın hazırlanmasında referans alınan temel belgeler, taslak, amaç ve hedeflerinde bahsetmek istiyorum. Bunlardan birincisi olan Yargı Reformu Stratejisi'nin hazırlanış nedenine bakınca, bilindiği üzere Avrupa Birliği ile ülkemiz arasında tam üyelik yönünde yürütülen müzakere çalışmaları otuz beş fasıl çerçevesinde sürdürülmektedir. Bakanlığımız Yargı ve Temel Haklar yirmi üç ile Adalet, Özgürlük ve Güvenlik yirmi dört fasıllarının yürütülmesinde doğrudan sorumludur. yirmi üçüncü fasıl mevzuat tarama süreci ve toplantılar neticesinde Avrupa Birliği Komisyonu'nca iki bin yedi yılı tarama sonu raporu hazırlanmıştır. Raporda yargı ve temel haklar faslının müzakere açılabilmesi için bazı açılış kriterleri belirlenmiştir.
Belirlenen açılış kriterlerinden birisi de iki bin sekiz yılı sonuna kadar yargının bağımsızlığı, tarafsızlığı ve etkililiğinin güçlendirilmesine yönelik hazırlanacak olan yargı reformu stratejisidir. Bakanlık bünyesinde ilgili birimlerin katılımı ile komisyon oluşturularak yargı reformu stratejisi ön taslağı hazırlanarak tartışmaya açılmıştır. Dünkü konuşmalardan Artuk Bey, Adalet Bakanlığı'na bir ev ödevi verilmiştir yirmi üçüncü fasılla ilgili. Ve ev ödevini yapmış ve teslim etmiştir dedi. Kendisi de şu anda burada. Bir nevi öyle, yani ev ödeviydi. Bu faslın açılış kriterleriydi. Yapılması zorunluydu. Bir ön taslak sunulması gerekiyordu. Bu ön taslak e, ilgili yetkililere sunulmuştur. Ama bu taslak burada bitmemiştir. Tabii ki ön taslak olduğu için iki bin sekiz sonu yılına kadar şekillenmesi gereken bir taslaktır. Şu bilgiyi de arz edeyim. Bu yargı reformu stratejisi ön taslağı daha maliyetlendirilecek. Yargı reformu stratejisi ön taslağının e, gerçekleştirilecek olan amaç ve hedeflerinin gerçekleştirme takvimleri belirlenecek. Ve belki Ahsen Bey gündeme getirecek. Nasıl gerçekleştirileceği, bu ilkeler bazında içeriği nasıl doldurulacağı yine bu uzun iki bin sekiz sonuna kadar yapılacak olan sempozyum çalıştaylarla içeriği belirlenecek. Bu kapsamda bu tasarı tartışmaya açılmıştır. üç ay önce tüm başsavcılıklara, komisyon başkanlıklarına, bölge adliye mahkemesi başkanlıklarına gönderilmiştir. Şu denmiştir, bulunduğunuz yerde bütün hakim arkadaşlarımızı, savcı arkadaşlarınızı çağırın. Bunu konuşun, tartışın. Sonra birikimli bir şekilde Antalya'ya gelin, bunu orada tartışalım. Gerçekten de arkadaşlar donanımlı bir şekilde Antalya'ya geldiler. üç yüz kişi iki grup şeklinde bir haftalık bir programla bu belge Antalya'da tüm hakim ve savcı, başsavcı, komisyon başkanı ve bölge idare mahkemesi başkanlarımızca da tartışılmıştır. Şimdi ikinci bölümde yargı reformu stratejisi referans belgeleri nedir? Neler incelenmiştir? Hangi tür belgeler incelenmiştir? dokuzuncu Kalkınma Planı, dün beş yıllık kalkınma planı olarak zikredildi. Burada dokuzuncu Kalkınma Planı beş yıllık bir plan değildir. Ee, iki bin yedi iki bin on üç yılını kapsayan bir plandır. Teoman Bey de bu planın hazırlanmasında büyük katkısı olan, ben de o planın hazırlanmasının bir üyesi olarak bizim başkanlığımızı yaptı. sekizinci Kalkınma'da da beraberce görev yaptık. Dolayısıyla bu düzeltmeyi de yapmak istedim. iki bin üç yılı ulusal programı henüz daha ulusal program güncellenmedi ama şu anda iki bin üç yılı ulusal program gündemde. altmışıncı Hükümet Programı, Katılım Ortaklığı Belgesi, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi, Avrupa Konseyi Tavsiye Kararları, Birleşmiş Milletler Bangolar Yargı Etiği İlkeleri, Birleşmiş Milletler Yargı Bağımsızlığının Temel İlkeleri, Hakimlerin rolü, etkinliği ve bağımsızlığı konusunda Avrupa Konseyi Üye Devlet Bakanlar Komitesi tavsiye kararları, Avrupa Birliği Komisyonu'nca Türkiye hakkında hazırlanan ilerleme raporları, Avrupa Komisyonu uzmanlarınca Türk yargısı hakkında hazırlanan istişari ziyaret raporları, Adalet Bakanlığı'nın eylem planı. Eylem planında kısmen bahsetmek istiyorum. Hükümet programına uygun olarak, dokuzuncu Kalkınma Planı'na uygun olarak, Avrupa Birliği müktesebatına uygun olarak hazırlanan bir eylem planıdır Adalet Bakanlığı açısından. iki bin yedi iki bin on iki yılları arasında Adalet Bakanlığı hangi eylemleri, hangi zaman dilimler içerisinde, hangi bütçeyle gerçekleştireceği yönünde kendisine göre bir plan yapmıştır. Bu plan da şu anda yürürlüktedir. Evet, yargı reformu stratejisinde çalışma arkadaşlarımızla önce şu başlıkları tespit ettik. Dedik ki, önce amaçlarımızı tespit edelim. Yargının en çok tartışılan, konuşulan reforma veya da e, Artuk Bey'in değişimiyle revizyona ihtiyaç duyulan kısımlarını bir araştıralım dedik ve on amaç tespit ettik. on amaç tespit edildikten sonra çalışma arkadaşlarımızla bu amaçları gerçekleştirecek hedefleri tespit etme çalışması yaptık ve beraberce tespit edilip bu ön tasarı hazırlandı bu şekliyle. İşte hazırlanan bu ön tasarının birinci amacı yargı bağımsızlığının güçlendirilmesi. Belki tartışmanın en çok yoğun olduğu kısım bu, bağımsızlığın güçlendirilmesi kısmı. Bu konuda kamuoyunda da, basında da, medyada da, sivil toplum örgütleri, üniversiteler ve barolarımızda da çok tartışılan bir konuydu. Antalya'da da bu çok üzerinde duruldu ve tartışıldı. Birinci amaç ne? Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu'nun objektiflik, tarafsızlık, şeffaflık ve hesap verilebilirlik temelinde geniş tabanlı temsil esasına göre yeniden yapılandırılması ve kararlarına karşı etkili bir itiraz sistemin getirilmesi. Biz burada ilkeleri belirlemeye çalıştık. Bu dokuzuncu Kalkınma Planı'nın özel ihtisas raporunda da vardır. Geniş tabanlı temsil esası. Geniş tabanlı temsil esasını istişare ziyaret, son istişare ziyaret raporlarında söz konusudur. Yani bu Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'nun yapısı yalnız yüksek yargıçlardan oluşmasın. Mutlaka hakkında karar verilen bidayet mahkemeleri, ilk derece mahkemeleriyle istinaf veya da bölge adliye mahkemelerinde bulunan hakim arkadaşlarında bu örgüt içerisinde rol alması yönünde getirilen bir değişikliktir. Antalya'da bu çok benimsendi. U N D P'nin yaptığı programda da orada da gözlediğimiz kadarıyla geniş tabanlı temsil esası, yani kürsüdeki hakim ve savcıların da bu kurulda rol alması e, benimsendi. Objektiflik, tarafsızlık ve şeffaflık ve hesap verilebilirlik bu yeni kamu yönetimi anlayışına getirilen yenilikler. Buradan artık e, kaçınmamız mümkün de değildir. Kurul kararları biliyorsunuz gizli, kurul tutanakları, görüşmeleri gizlidir.
Tarafsızlık, objektiflik, şeffaflık, hesap verilebilirlik temelinde bu kararların kamuoyuna açıklanması, yine kişisel verilerin korunması kaydıyla böyle bir ilke getirilmeye çalışıldı. Üçüncü ilke ise kararlarına karşı etkili bir itiraz sisteminin getirilmesi. Burada şu çok tartışıldı. Acaba Hakimler Savcılık Yüksek Kurulu kararlarına karşı yargı yolu açılsın mı, açılmasın mı? Bazı gruptaki arkadaşlar evet kısmen açılsın. Disiplin ve terfiye ilişkin kararlara karşı yargı yolu açılsın. Bu mümkündür de gerçekten de mantıklı geliyor. Ama atamaya, Yargıtay ve Danıştay üye seçimiyle ilgili kararların yargıya açılması halinde çok ciddi sorunların yaşanabileceği, görev başında olan bir Danıştay üyesi, Yargıtay üyesinin yargı yoluyla tekrar e, görevinden alınabilmesi veyahut da bir kararname düşünün, bin beş yüz iki bin kişilik bir kararnamede belli göreve gelen arkadaşların yargı yoluyla tekrar eski görevlerine iade edilmesi veya da oraya atanan başka şekilde zincirleme bir, e, bir karışıklığa neden olacağından teklif şuydu: e, disiplin ve terfiye ilişkin kararlara karşı yargı yolu açılabilir ama atama yüksek yargıya seçilecek üyeler açısından da açılmaması genel ağırlıkla da bu düşüncede, Antalya'da da bu düşünce ön plana e, çıktı. Antalya'da genel olarak bu yargı reformu stratejisi ön taslağı e, kabul gördü. Fakat tartışılan konuların başında acaba Türkiye Büyük Millet Meclisi Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'na üye seçimi hususunda da üç görüş belirlendi. Bu şekliyle evet, demokratik meşruiyet dün çok tartışıldı bu ibare açısından gereklidir diyen arkadaşlarımız oldu. Hayır, kesinlikle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'na hakim savcı da olsa müdahale etmemesi gerektiği yönde yine Başsavcı Komisyon Başkanımıza çıkan görüşler oldu. Daha farklı görüşler de çıktı orada. Üçüncü görüş ya da karma görüş sunan arkadaşlarımız oldu. Seçsin Türkiye Büyük Millet Meclisi ama verilecek olan kontenjan dörtte bir, beşte bir kontenjan olsun. O kontenjanı seçerken de bidayetteki hakim ve savcıların meclisi tanınan kontenjanın üç katı kadar meclisin önüne aday bildirsin. Meclis o adaylar içerisinde bu seçimi yapsın. Yani üç kişi eğer Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde seçilecekse ilk derece mahkemeye de istinaf mahkemede görev alan arkadaşlardan dokuz kişi tespit edilsin, meclisin önüne getirilsin. Meclis o dokuz kişi içerisinde bu üç kişiyi tensip etsin şeklinde karma bir görüşte e, oluşturuldu. Tabi bu süreç iki bin sekiz sonuna kadar tartışılacak olan bir süreç ve iki bin sekiz sonunda e, nihai karar verilecek. Şunu hemen bahsetmek istiyorum. Eylem planımızda biz şunu öngörmüştük. Eylem planımızı Müsteşar Bey'e takdim ettiğimiz e, yol haritasında da önce Başsavcı ve komisyon başkanlarımızla tartışalım. Sonra Yargıtay, Danıştay ve barolarımızla da çalıştay yapalım. Bu resmi olarak Nisan'la verilen bir belgedir. Ama Türkiye'de yaşanan e, aktüel konulardan dolayı bu biraz ötelendi. Ama Barolar Birliği'nin bu toplantısı e, bu ilişkinin e, tesisi açısından güzel bir fırsat ve imkan oldu. Teoman Bey Ve diğer katkılar olan tüm arkadaşlara da ayrıca teşekkür ediyorum yeniden. Şimdi Avrupa Birliği üyesi olacaksak, Avrupa Birliği üye ülkelerinde Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu benzeri örgütler nasıl örgülenmiş, nasıl yapılmış, bunlar nasıl karar veriliyor? Bunlardan da perdede yansıtıldığı gibi göreceksiniz. Fransa, İtalya, İsveç, Hollanda ve İspanya örneklerini aldık. Özet olarak teker teker perdede belki görüyorsunuz, takip ediyorsunuz. Burada hem yürütme, hem yasama, hem de yargının bidayet mahkemesindeki ilk derece mahkemeleri veya yüksek yargı doğrudan doğruya aktif rol oynamaktadır arkadaşlar. Yani bu kurul sonuçta bir yargı görevi yapan bir kurul değil, idari bir kurul. Ama bütün Avrupa üye ülkelerinde bu kurul benzeri e, özel kurullarda e, hem yürütme hem yasamanın hem de e, yargının aktif rol aldığını, hatta meslekten olmayan kişilerin seçildiğini, bazı ülkelerde ise doğrudan doğruya yalnızca yürütme tarafından e, atanmak suretiyle bu kurulların oluşturulduğu da bilinmektedir. Bilgi açısından bunu da kısaca geçip arz etmek istiyorum. Şimdi Avrupa Birliği üye ülkelerinde farklı bir konu da var. Yaptığımız incelemelerde ben bizzat Almanya ve İsveç'te bu incelemelerde bulundum. Meslek dışı hakimlik uygulaması bulunan ülkeler var. Almanya, İngiltere, Fransa gibi e, ülke nüfusumuzla eşdeğerde olan ülkeler, İsveç, İtalya, Finlandiya gibi ülkelerde. Yani şu, toplu mahkemelerde özellikle Almanya'da ve İsveç'te bizzat incelediğim için oradan daha rahat örnek verebiliyorum. Eğer üç kişiden oluşan bir toplu mahkeme varsa bir tane üyesi her halükarda yerel meclisler tarafından atanan ama hakim sınıfından olmayan herhangi bir kişi vatandaş içerisinden atıyorlar. İsveç'te de bu söz konusu. Hem İsveç'te hem Almanya'da sordum. Neden siz vatandaş veyahut da yerel meclislerce atanan kişiye doğrudan doğruya yargılama görev veriyorsunuz? Bize sordukları, bize sundukları cevap şu. Biz vatandaş adına karar veriyoruz ve vatandaş odaklı çalışıyoruz yargısal olarak da. Dolayısıyla yargının yargılama faaliyeti yaparken kapılı kapılar ardından neler düşündüğünü vatandaşın bilme hakkı vardır. Bu nedenle vatandaşın temsilcisi yargılama faaliyetinin doğrudan içerisindedir. İkincisi, denetim mekanizmasını bu şekilde kuruyoruz. Üçüncüsü, bizdeki şeffaflık ve objektiflik ilkelerinde ve yargıya olan güveni de bu şekilde sağlıyoruz e, ibareler oldu. Bu rakamlar, bu beyanlar aynı zamanda resmi e, sitelerinde de bulunmaktadır. İlgisi olan arkadaşlar e, ulaşabilir. Bunu şunun için arz ediyorum. Avrupa Birliği üyesi olacak isek orada nasıl örgütlenme yapılmış onlar da bilmemiz gerekiyor. Ama tabii ki Türkiye'nin kendine göre hassasiyetleri, nazik yönleri vardır. İşte onlar da Antalya'da tartışıldı, bugün burada tartışılıyor, yarın tartışılacak. Bunlar da e, daha sonra başka çalıştaylarda çalış, e, araştırılacak.
Evet, e, bu zaman zaman herhalde Sayın Genel Müdürümün söylediği gibi Türkiye'de de e, kısmen bazı mahkemelerde bu denenmiş. Ama bu olsun mu olmasın mı şeklinde bir tartışmaya zaten ön tasarıda da yok. Benim bireysel düşüncemde de olması da gerekmiyor. Bizim e, açısından, benim açımdan en azından böyle bir uygulamanın e, çok da gerekliliğine inanmıyorum. Meslek dışı hakimlik uygulaması, ama Avrupa'daki örnekleri de arz etmek istedim. İkinci hedefimiz nedir? Yargı bağımsızlığı açısından Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'nun yeniden yapılandırılmasına paralel olarak kurulun sekreteriyasının ve denetim sisteminin yeniden düzenlenmesi. Evet, kurul sekreteriyası yok. Şu anda Personel Genel Müdürlüğü yasal olarak bu görevi yürütmektedir. E, denetim mekanizması da Teftiş Kurulu Başkanlığı'nda anayasadan kaynaklanan yetkiyle Adalet Bakanlığı'na bağlı olarak çalışmaktadır. Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'nun yeniden yapılandırılmasına paralel olarak bu her iki örgütün de yeniden yapılandırılmasını e, biz bu raporda öngördük. Ama yapılandırılırken de bir ilke özellikle altını çizdik. İddia ve karar makamının tek elden birleşmesini engelleyecek şekilde yeniden yapılandırılması. Birleşmiş Milletler'in yaptığı programda e, kürsüdeki hakim ve savcılar, Yargıtay ve Danıştay temsilcilerinin olduğu e, grup toplantılarında çalıştayla da halen devam ediyor onlar. Onlar şöyle bir, e, bu ilkeyi ancak şöyle gerçekleştirebileceklerini söylediler. Kurulun on dokuz kişilik, yirmi bir kişilik bir yapı oluşturulması, ikiye ayrılması, bir kısmının disiplin ve terfi işlerine, diğer kısmının atama ve nakil işlerine bakması. E, dolayısıyla eğer teftiş kurulu e, bir yere bağlanacaksa bu dairelerden birisine bağlanması ve diğer e, daire tarafından raporların incelenmesi şeklinde e, iddia ve karar mekanizmasının tek elden birleşmesini engelleyecek olan bir formülü onlar bu şekilde gerçekleştirdi. Nasıl olacağına dair bir soru sorulduğunda ise işte bu çalıştayların, bu toplantıların sonunda e, yıl sonuna kadar bu şekilleneceğe benziyor. Ama aynı zamanda mutlaka Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'nun idari ve mali özelliğinin de bulunması zarureti söz konusu. Üçüncüsü, Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'nun yeniden yapılandırılması ve istinaf kanun yolunun faaliyete geçirilmesiyle birlikte not sistemi dahil olmak üzere terfi sisteminin yeniden değerlendirilmesi. Ön taslakta gerçekten çok konsantre bir